Kaçkınlık yapma.
Düşmanın en büyük hilesi dostluğudur.
Seni bırakmayacağım. Söz.
O benim kırmızı çizgim.
Kimseyi sevemez o.
Tamam, kabul ediyorum, ben anlaşılması biraz zor bir adamım. Birlikte yaşamak, bir birliktelik kurmak. Maalesef bazı doğruların bedeli olur.
Uzak Şehir dizisinde heyecan gittikçe artıyorken yeni bölümde yaşanacak olaylar büyük şokları beraberinde getirecek. Bunca zamandır Alya ve Cihan arasındaki yapılacak bu imkansız aşkın bir türlü yan yana gelmemesi ve sonuca ulaşmaması seyirci tarafından da biraz tepki çekti diyebiliriz. Artık Alya'nın Cihan'dan ayrılmak istemesi ve bu süreçte mahkemelerde görünmeleri fazla zaman sürmeyecek. Cihan Alya ondan ayrılmasın diye elinden ne gelecekse de yapacak. Çünkü şu anlık Cihan Alya'nın ondan ayrılmasından sonra başına neler geleceğini ve himayesinin altından çıktıktan sonra büyük zarar göreceğini bildiği için bunu bir şekilde erteleyecek. Ve bunun bilincine Alya da varacak. Hal böyleyken ikili yakınlaştıkça büyük bir aşkın da bir şekilde karşılık bulduğunu da görmüş olacağız. Nare ve Şahin arasındaki imkansızlık aşk aynı şekilde artık Kaya ve Zerrin'in de büyük imkansız aşkın içine düştükleri ve kısa zamanda bu olayların çözüleceğini de görmüş olacağız. Kaya, Zerrin'i hiçbir şekilde Demir'e de yar etmeyecek. Şimdi heyecanla devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.